Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 80 lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 95 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 495 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 12 adet ahşap görünümlü plastik askı, 110 lira fiyatı. 24'lü muffin kek kalıbı, 120 lira. Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam 115 lira fiyatı. Dörtlü zigon sehpa takımı, 420 lira. Dörtlü desenli banyo havlusu seti, toplam 190 lira. Dörtlü banyo havlusu, toplam 180 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, 399 lira fiyatı. 3 parça saklama kabı seti, toplam 100 lira. 3 bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, 395 lira fiyatı. 3 ayaklı abajur, 95 lira. 2 katlı ikramlık, 135 lira fiyatı. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 399 lira fiyatı. 2 kapaklı ve 4 raflı ayakkabılık, 499 lira fiyatı. 2 bölmeli ikili çamaşır sepeti, 130 lira. Altılı sedef havlu seti, toplam 120 lira. Altılı magnolia dondurma bardağı seti, 95 lira. 10 parça mutfak seti, 130 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 7 parça porselen baharat takımı, 280 lira fiyatı. 12 parça bardak seti, toplam 140 lira. 6 kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, 135 lira fiyatı. 6 bölmeli kahvaltılık, 130 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 130 lira fiyatı. Dörtlü mutfak bıçak seti, 130 lira fiyatı. 4 parça kek seti, toplam 130 lira. 3 parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam 125 lira. 3 kapaklı gardırop, 1800 lira. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 75 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 135 lira. 2 parça desenli ve baskılı banyo halısı, 100 lira. 2 katlı metal fileli patates ve soğan kovası, 399 lira fiyatı. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 65 lira. Altılı porselen kahve fincan seti, 110 lira fiyatı. Fırın tepsisi, 32 santim boyutunda, 115 lira fiyatı. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 115 lira. Döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 100 lira. Kapaklı mikser kabı, 95 lira. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira fiyatı. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. Arzum Okka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 700 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, 65 lira fiyatı. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam 100 lira. Ahşap oyuncaklı beşik, 225 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 195 lira. Altılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası, 125 lira fiyatı. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 235 lira fiyatı. LED aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, 105 lira fiyatı. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 1450 lira. Mutfak ve banyo demir rafı, 35 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 35 lira. Arzum Multi Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 699 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 599 lira. Petek kadife dokulu fon perde, 160'a 260 santim ölçülerinde, 165 lira fiyatı. 2. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam 135 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 299 lira. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 650 lira. Karışık renklerde altılı kadın çorap seti, toplam 80 lira. 12 parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam 105 lira.
Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. Unisey siyah spor ayakkabısı, 220 lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, kova ve maşrapa seti, toplam 100 lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 115 lira. Kili yağdanlık takımı, 50 lira fiyatı. Dokunmatik ve şarjlı masa lambası, 150 lira fiyatı. Çorak patik ipi, tanesi 20 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 990 lira. 24 parça 6 kişilik kare yemek takımı, 590 lira. Arzum ızgara ve tost makinesi, 2 yıl garantili, 799 lira fiyatı. Tefal krep tavası, 25 santim boyutunda, 120 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 499 lira. Granit tava, 30 santim boyutunda, 125 lira. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 115 lira fiyatı. Kalanç ve lavanta seti, 110 lira. Çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 300 lira. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam 100 lira. 5 parça MDF tablo seti, toplam 85 lira. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 320 lira fiyatı. İkili servis kasesi, 90 lira fiyatı. Yünlü ev pandufu, 36 ile 44 numara aralığında bulunmakta, 120 lira fiyatı. Plastik hazneli rende, 90 lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam 195 lira fiyatı. 30 parça yemek takımı, toplam 900 lira fiyatı.